Evet arkadaşlar, size bugün ön kol ön bölge kaslarımızdan bahsedeceğim. Ön kol ön bölge kaslarımız 8 tanedir. Ortak tendonları epicondylus medialis'tir. Ön kol ön bölge kaslarını innerve eden iki tane sinir bulunur. Nervus ulnaris, nervus medianus. Nervus medianus'un yanındaki arteria brachialis'tir. Buradan tansiyon ölçümü yapılır. Ön kol ön bölge kaslarımız yüzeyel grubundan başlıyorum. Yüzeyel ilk olarak pronator teres. Pronator teres'in iki başı vardır. İki başı arasından nervus medianus geçer. Bu kasımızın adı musculus flexor carpi radialis'tir. İkinci ve üçüncü metakarpallarda son bulur. Bu kasımızın adı musculus palmaris longus'tur. Karpal tünelden geçmez.
Aponeurosis palmaris.
Aponeurosis palmaris'e tutunur.
Maris.
Bu kasımızın adı musculus flexor carpi ulnaris'tir. Os pisiformeyi altına alarak sesamoid kemiği oluşturur. 5. metakarpala tutunur. Siniri nervus ulnaris'tir. Derin gruba başlıyorum. Musculus flexor digitorum superficialis'tir bu kasımızın adı. İkinci ve üçüncü 2 ve 5.
2-5.
Parmaklarımıza çatal yapar.
Orta, evet.
Buradan.
Orta falanksını.
Orta falanksları tutunur.
Çatal.
Çatal yapar. Çatal içinden de musculus flexor digitorum profundus'un tendonları geçer. Superficialis ile birlikte kavramamıza yardımcı olur. Musculus flexor digitorum profundus'tur bu kasımızın adı. Superficialis'in tendonları arasından geçer tendonları. Yaptığı çatal arasından geçer.
Distal tendon, distal falanks.
Bu sinirimizin adı nervus ulnaris. Bu arterimiz arteria ulnaris. Bu sinirimizin adı nervus medianus.
Interossea anterior.
Interossea anterior.
Nervus interossea.
Şurası da nervus interossea anterior brachii.
Antebrachii.
Antebrachii. Bu arterimizin adı arteria radialis. Bu kasımızın adı musculus flexor pollicis longus. Baş parmağı fleksiyon yaptırır.
Tamam. Burada görünmeyen bu kasımızın altında 3 parmak kalınlığında musculus pronator quadratus vardır.
Radius ulnarisinde.
Radius ulnaris arasında ön kola pronasyon yaptırır.